Türk dünyasının önemli yazarlarından Kırgız edebiyatçı Cengiz Aytmatov anısına Osmangazi Belediyesi tarafından Cengiz Aytmatov Günleri kapsamında çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Usta yazarın Elveda Gülsarı adlı kitabı kolektif olarak okundu. Etkinlik Panorama bin üç yüz yirmi altı Bursa Fetih Müzesi'nde gerçekleştirildi.
Da o kadar at aslında. Bir tren Cengiz Aytmatov için sadece hemen kendini belli ediyordu. Nasıl?
Elif Sanat Kültür ve Kadın Dayanışma Derneği'nin katkılarıyla düzenlenen programda kitabın içeriği üzerine çözümlemeler yapılırken Aytmatov'un eserlerindeki bütünlük ve hayata dair kattığı anlamlar tartışıldı.
Hem Türk Dünyası ortak dil kabul edilişi hem de Türk Dünyası ülkeleri olarak önemsenen bu yılda bu sergiyi yapmış olmaktan şahsım ve üyelerim adına e, mutluluk duyuyorum. Ayrıca biz her ay okuduğumuz farklı müzelerdeki kitapları zaten paylaşıyoruz. Bugün de yine yapacağımız atölyedeki kitapları Osman Gazi Belediyesi'nin haftaya yapacağı yılın son nameleri konserinde bir liseye bağışlayacak olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Bursa Uludağ Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğretim görevlisi Ayşe Energin, Aytmatov'un Türk dünyası için edebiyattaki önemine vurgu yaptı.
Çeşitli müzelerde kitap okuma atölyemizi gerçekleştiriyoruz. Ee, bu sergimizde biz Cengiz Aytmatov dedik. Bozkır'dan dünyaya uzanan el dedik. Bozkır'ın sesi, Bozkır'ın bilgesi dedik Cengiz Aytmatov için ve e, tam da buradan hareketle e, sergimizin kapanışını bir kolektif okumayla gerçekleştirdik.